Arkadaşlar videoya geçmeden önce şundan bahsedeyim. Yorumlar kısmına köy kodlarınızı bırakırsanız sevinirim. Belediye fark etmez, istediğiniz köyün kodunu bırakabilirsiniz. Yaklaşık 2 veya 3 gün sonra köy incelemesi çekeceğim. Lütfen videoyu durdurun ve köy kodunuzu hemen unutmadan yorumlar kısmına yapıştırın. Şundan da bahsetmek istiyorum. <sighs> Görmüş olduğunuz gibi ligi ikinci bitirdik. Yaklaşık birinci klan 70 yıldız fark attı. Dördüncü savaş dışında tüm savaşları kazandık. Bonusları da attık. Hatta klan savaşı da başlattık. Görmüş olduğunuz gibi. Yani paylaşmak istemedim videoları. Gayet güzel 3 yıldızlarımız vardı ama gerek duymadım. Bir dahaki lig ne olursa olsun sonucu da bitirsek tüm videoları yani tüm savaşlarımızı paylaşacağım video olarak. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün görmüş olduğunuz gibi yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bugün ordumda da görmüş olduğunuz gibi Titan Ligi'nde Efsane Ligi'ne doğru kasmayı düşünüyorum. Binici madenci saldırıları yapacağız sizlerle beraber. Binici madencinin biraz taktiğinden bahsedeceğim size. Mantığını anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Kendi bilgilerimi kullanarak <laughs> olduğu kadar yani artık. Efsane Lig'e kasacağım o hesabımı. Görmüş olduğunuz gibi 4164 kupada bir eğitim iksiri kullanacağız. 4300 kupalara falan çıkarırsak bugün güzel olur. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi inşaatçılarımız da boşta ve 2 saat sonra 2 tane inşaatçımız boşa çıkacak. Büyülü öğelerimizde bir şey yok. 215 seviye olmak üzereyiz. Bu videoda olacağız inşallah. Önce savaşlarımızı yapacağız. Altınımızı da fulleriz. Ondan sonra da direkt yükseltmelerimizi yapıp videoyu bitiririz. Değişik bir videosunu istedim. Hibrit kanalında Belediye 12 yeti atıcı saldırıları ile ilgili bir video çektim. Güzel ilgi gördü. 300-400 küsür izlendi. Belki siz bu videoyu izlediğinizde daha fazla olur, bilmiyorum. Bir de hibrit denemek istedim. Şimdi hiç uzatmadan isterseniz ben bir köy bulayım. Tekrardan karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar. 25 kupa bir köy buldum. Ganimeti önemsemeyeceğim zaten. Ganimetim full. Kupası 25 üstü köylere saldıracağım. Açılışımızı bu köyle yapacağız. Savunmaları belediye 11 savunması. Ağır savunmaları düşük değil, güzel. Bizim için Zorlanmayacağımız bir köy yani. Beni hiçbir şekilde zorlayacağını düşünmüyorum bu köyün. Rahatlıkla üşüyeceğiz. İlk savaşımız böyle olsun istedim. Yani kolaydan zora doğru gidelim. Duruma göre, düzene göre belediye 13 max'ları da dalacağız tabii ki. Yaklaşık bir 4-5 savaş yaparım diye düşünüyorum şahsen ben. Öfke büyüsünü atamadım bu arada. Ya bu aralar telefon algılamıyor. Klan savaşlarında da oluyor, videolarda da oluyor. Ya büyüye basıyorum mesela, atıyorum, gitmiyor. Saçma saçma şeyler oluyor. Bu yüzden çok fazla 3 yıldız alamadığım oluyor. Yani dikkatli olmam lazım biraz. Telefonda bir sıkıntı var çünkü benim. Yani beni sıkıntıya sokuyor. Klanı da çok büyük sıkıntıya sokuyor. Sadece beni de değil yani. 11 savaş serimiz var. Hiçbir şekilde riske atamayız. Ya tabii illa bir gün yenileceğiz. Yani biz de yenilmez değiliz. İlla bir gün yenileceğiz. Belki bugün, belki yarın. Kim bilir, belki yarından da yakın. Değil mi? Ama yani yine de biz elimizden geldiğince savaşıp serimizi korumak istiyoruz. Yani seriden de kastım, biz savaş kaybetmek istemiyoruz. Seri zaten bir gün gidecek. Biz daha önceden biz dediğim yani ben tek başıma 19 savaş seri yapmış olduğum bir klan var. Sancak alt 47. İsterseniz bakabilirsiniz. O klan tabi şu anda çalındı. Ama yapabileceğim hiçbir şey yok maalesef. Yani klanı çaldırdık. Çaldırmadı. Ben çaldırmadım aslında. Bir kardeşimize, bir arkadaşımıza emanet ettik. Emanete ihanet etti. Maalesef klanımız o yüzden gitti. Bu arada konuşurken <laughs> savaşa odaklanamadım. Hibrit belediyenin önünden geçti. Belediyeyi es geçti bildiğin. Nasıl oldu o ben anlamadım. Allah'tan düşük bir köyde de. Normalde saldırdı. Bu köy hep üşediğim bir düzen. 12'sinde 13'ünde çok üşedim. Normalde direkt belediyeye gidiyordu ama es geçtiler belediyeye açılmadığı için. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım ama sorun yok. Tüm madencilerimiz hayatta, şampiyonumuz, koruyucumuz, kraliçemiz özelliğiyle beraber hayatta. Mükemmel bir 3 yıldız geliyor savaşın başlangıcında. Güzel bir ganimet de aldık. Ganimetlerimiz doldu taştı. <clears throat> İsterseniz şimdi hiç uzatmadan direkt ikinci savaşa geçelim. Evet arkadaşlar, saldıracağımız ikinci köy bu. Belediye 13 sağlam bir köy. Belediye 12 max'tan geçilmiş. Hatta bazı ağır savunmaları basmış bazılarının. Kraliçesi, şampiyonu, kralı vesaire kahramanları max.
Yani bizi bayağı zorlayacak bir köy ama kay saçarları yok. <laughs> Gerçekten komik biraz. Şampiyon, koruyucu ve kraliçeyi alarak başlamak istedim ben savaşa. Şu şekilde şuradan bir tane bebek ejder yanlış yere gitti. Neyse sorun değil, zaten kraliçe her türlü içeri girecek. Bebek ejderi atmasaydık da girecekti. Bir tane balon atalım. Oo, koruyucu mükemmel vuruyor. Çok sağlam hasar vuruyor ya koruyucu cidden. Şimdi bu köyü nasıl üçleyeceksin diyenler olacaktır eminim ki. Böyle içinden diyen vardır yani. Şimdi göreceksiniz. Dur bir tane biniciyle kaleye çıkartalım derken kalesi de boşmuş vatandaşın. Zehri rakip kraliçede kullanırız o zaman. Tamam. Bir tane öfke atalım şurada. Evet. Kraliçe dayan. Dayan, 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 dayan. Şuradan şöyle kral. Uçan kuşla, okçular ve bir tane süper duvar kırıcı. Kraliçe sanki biraz fazla temizlik yaptı. Orduyu merkeze göndermemiz lazımdı da. Neyse sıkıntı değil. Gönderirim ben her türlü şimdi. Orayı temizlesinler, direkt yollayacağım merkeze. Şuradan bir deneme başlatayım. Tamam, hepsi merkeze gidiyor. Koruyucu, biniciler, madenciler, şampiyon, osu busu her şeyi attık derken burada bir tane dondurma kullandık derken ve 3 yıldızı aldık. Bu kadar basit işte abi. Koruyucunun özelliğini burada basıyorsun. Sağdan kraliçe biniciler ilerliyor. Merkezde o koruyucunun özelliğini erken bastık. Hasarı da içimize yedik biraderim. Ama yine de rahat bir 3 yıldız gelecektir. Hiçbir şüpheniz olmasın. Hatta son şifayı da kullanmıyorum. Sizlere şov olsun. Belediye binasının kafasına şakkadanak atıyorum. <clears throat> Şifa büyüsünü. Şampiyonun özelliği, kraliçenin özelliği. Sizleri bekletmek istemiyorum. Ve 31 kupa. Tamı tamına 31. Altını çizerek söylüyorum. 31 kupa. Çok güzel bir kupa sayısı. Az önce 25 kupadan sonra 31 kupa ilaç gibi geldi bize. Ganimet az ama sorun yok. Gördüğünüz gibi altın, iksir, kara iksir ağzına kadar doldu taştı. Mükemmel. Şimdi isterseniz 4220 kupa olduk. Hiç uzatmadan 3. savaşımıza geçelim. Evet arkadaşlar, çok uzun süredir köy arıyorum. Bulamıyorum ya. Hem kupa yok hem adam akıllı şöyle sağlam düzenler yok. Allah, bunu bile zar zor buldum diyebilirim. Ama eninde sonunda bulmayı başardık. Şimdi şuradan bir tane yavru ejder, şuradan bir tane yavru ejder. Hava savunmasının Bir şey görmesi çok kötü oldu ya. Kraliçeye içeri girer mi? Hadi okçular iş yapın. Girer ya, girer. Kraliçe satmaz beni. Ben kraliçeme sonuna kadar güveniyorum. Aslında güvenmiyorum da yani satmasın diye bu şekilde konuştum. Kraliçenin neyine güveneceğim? Şimdi satar o. Evet, şampiyon alıp büyücü kulesine kayarsa çok gülerim bu arada. <laughs> Evet, kraliçeden beklenmedik hareketler diyemeyiz. Hava savunması Allah razı olsun. Şifacılarımı katlettin. Gerçekten bana çok yardımcı oluyorsun hava savunması. Orada maalesef şampiyonumuzu da boşa harcamış bulunmaktayız. Ama ben yine de bu köyden 3 yıldız alacağım. Ne olursa olsun 3 yıldızı getireceğim sizlere. 3 olmasa da yani yapacak bir şey yok artık. Ben bu videoyu, bu savaşları, yaptığım bütün savaşları sizlerle paylaşacağım. Bu videoda öyle bir karar aldım. %0'da bile kalsam tüm savaşları paylaşacağım. Bu arada videonun başında anlatacağım falan dedim. Yani elimden geldiğince bilgi vereceğim dedim. Farkındaysanız savaşla alakalı hiçbir şey demedim daha ya. Bende nasıl bir kafa var ben çözemedim. Şimdi bu savaştan sonraki savaşta cidden anlata anlata savaşacağım. Yani şaka maka bir yana anlata anlata savaş yapacağım. Şurada bir şifa büyüsü. Ve 3 yıldızı hanemize getiriyoruz. Barbar kralın kafasına bir zehir. 8 seviye zehir barbarın içinden geçiyor. 3 yıldız geldi değil mi? Süre sıkıntısı yaşamayız. Şifacılarımız bincilerimizi iyileştiriyor. Ve madencilerimiz hayatta. Rahat ve güzel bir 3 yıldız geldi. 3'te 3 yaptık. Bence kaç? 30 aldık. 31 kupa aldık. Bir de 25 aldık. Ne yapıyor? 30 30'da 60. 60'a 1 ekle 61. Yani matematik DH'sıyım. 61'e 25 eklersen de 60'a 20 ekle 80 yapıyor. 80'e 1 ekle 81 yapıyor. 81'e 5 ekle 86 yapıyor. Matematik zekam gerçekten çok üst seviyelerde ve 86 kupanın sahibi oluyoruz. Sadece 3 savaşta. Ordu yani o 25 dakikada 86 kupa dersek 150 kupa daha kasarız biz bugünü.
Güzel bir kupada kapatırız. İsterseniz direkt hiç uzatmadan 4. savaşımıza geçelim. Evet arkadaşlar, yeni bir düzen buldum. 5. savaşımıza geçelim. Bu düzen alışık olduğum bir düzen ama tekli cehennemler farklı yerlerde. Yani belediye binasının oraya alınmış. Yani belediyeyi alamazsın diyorlar kara saldırısı için. Biz de yukarıdan kaya saçarlarının oradan girip kaya saçar ilk serlerini alacağım. Kraliçe içeri girerse kartal topunu da almayı planlıyorum. Ama kraliçe her zaman olduğu gibi yine satacağından eminim. Ve kraliçe sadece kaya saçarı alacak. Belki ilk sayılarını bile alamayabiliriz. O derece beni seviyor yani kraliçe. Bakalım. Bir öfke büyüsü kullanalım. Kraliçenin özelliği gitmesin. Gitme gitme. Ya dondurmaya atıyorum. Gitmiyor ya. Ey Allah'ım, basıyorum basıyorum ekranı algılamıyor. Sabır ya. <laughs> Az önceki savaşta da kraliçenin özelliği gitti değil mi? Bu arada kraliçe içeri girecek. Her iddiasına girerim, girecek. Aa, girmedi. Hava savunmasına dönmesi lazımdı. Nasıl dönmezsin ya? Sen beni nasıl satarsın? Yazıklar olsun. Sana verdiğim 10 CM yazıklar. Neyse. Boş yapmayalım. Laboratuvara al, topu al, her şeyi al. Tekli cehennem kraliçeye dönerse yandık işte o zaman. O zaman yandık. Ecelimiz geldi demektir. Kralın özelliği gitmesini istemiyorum, o yüzden savaşa başladım. Koruyucu şampiyon atmasaydık keşke. Neyse. Tamam, sorun yok. Hop. Birinci şifa büyüsü. Kralın özelliğine basmaya gerek var mı derken yok. Zehir. Korucu çok geride kaldı ya. İlerlemesi lazım biraz. Şurada bir şifa büyüsü daha patlattım. Koruyucu özelliği birazdan gelecek. Bastım. Kralı da içine aldım. Belediye patlamasını yemeyeceğiz değil mi? Oh, yemedik. Korktum başıma gelmedi. Bu köyden 3 gelir mi? Kralın özelliği duruyor. Kralın özelliği durması güzel bir şey. Kralla kaya seçer alabileceğim. Hatta kaya seçer bastım kralın özelliğine. Ve 3 yıldız hayırlı uğurlu olsun hanemize. 29 kupada alıyoruz beyler. Şampiyon özelliğini de bastım. Bas gitsin abi. Saldım şehire Mevlam k k k k k. Evet, yine konuşamıyoruz ama sıkıntı yok. 3 dedik. <clears throat> Bu arada yine 5. savaşa geldik. Yine ordunun mantığını ben size anlatmadım. Evet. Galiba biraz saçmaladık bu savaş. 5 savaş yaptım. Hiç anlatmadan yaptım. Tamam, 6. savaşımızı da yapalım. 15 dakikamız varmış daha. Ordu kampında, eğitimde yani eğitim hızlandırma olarak bir savaş daha yapalım. Onda da size detaylı bir şekilde anlatayım mantığını. İsterseniz direkt 6. savaşımıza geçelim. Evet arkadaşlar, 6. savaşımıza geçiyoruz. Köye ararken bir yandan hibritin mantığını anlatmak istiyorum. Kraliçe yürüyüşü en önemli şey hibritte. Kraliçe öldü mü savaş bitti say. Yani kraliçeyle güzel bir değer elde edemediysen savaş bitti say direkt. Kraliçeyle yapmanız gereken tek şey, alabiliyorsanız belediyeyi, alabiliyorsanız kartal topu alacaksınız. İkisini de alabiliyorsanız belediyeyi aradan çıkarın. Çünkü koruyucu özelliğini istediğiniz bir bölgede kullanabiliyorsunuz. Ama belediyeyi değil de kartal topunu kraliçeyle keserseniz hibrit belediyeye gidene kadar koruyucu özelliğini basma şansınız yok. Belediye patlamasıyla çünkü bütün askerleriniz ölüyor. İdeal bir köy buldum hibrit için. Şu bölgeden sağlı bir şekilde saldıracağım ben bu köye. Şimdi kraliçe yürüyüşüyle şu an yapacağım şey ne biliyor musunuz? Bu arada balonları neden alıyorsun da diyecek olduğum varsa şifacılara güdümlü kontrolü yapıyorum. Yani mayın falan çıkarsa şifacılara vurmasın, balona vursun diye. Kaya saçar çoklu cehennem X'ini kesip kraliçeyi sağ taraftan belediyeye doğru yürütmeyi planlıyorum. Başarabilirsek güzel olur. Başaramazsak da yapacak bir şey yok. Elimden geleni yapacağım ben. Şurada bir dondurma kullanayım. Oo, ejder çıktı. Bak bu sıkıntı. Şampiyon destek amaçlı yolladım. Yoksa orada çok fena hasar yiyeceğiz. Kraliçenin özelliği gidecek zaten de. Evet, gitti. Sanki bir şeyler eksik gibi geldi. Çok mu dondurma kullandık biz? Neyse, sorun yok. Kraliçeyi attık. Bir değer elde edemedik tabii ki de şu an. Ama <laughs> ya bir şey diyeceğim. Savaşı, yani mantığını anlatayım dedim. Anlatmaya çalıştığımda da olan şeye bak ya. Tövbe estağfurullah. Tamam, şuradan savaşa başlayalım. Kraliçemiz yaşıyor. Şifacılarımız maalesef öldü. Şurada bir o madenciler gitti ya. Bir kısmı gitti. Belediyeyi alamayacağız bence. Çok imkansız. Ah, merkeze girdi hibrit, güzel oldu bu. Koruyucunun özelliğini basacağım, risk atmak istemiyorum. 2 yıldız oynayacağım. Bastım, gitti.
City atmak istemiyorum dedim. Yine belediyeyi alamayacağım. Ah, aldık. Güzel güzel güzel. En azından 2 yıldız aldık. Üşüyeceğim bir köylü de. İşte saçma saçma şeyler oldu. Neyse. Hibritin mantığı şu abi. Kraliçeyle dediğim gibi kartal veya belediyeyi alacaksınız. Güzel bir temizlik yapacaksınız ama kraliçenin ölmemesi lazım. Şöyle, kraliçenin çok hasar aldığını hissettiğiniz zaman öfke büyüsünü basın. Gerekirse bir tane de dondurma atın. Kral kraliçeyi attıktan sonra mesela şuradan kral kraliçeyi attım. Kraliçe sol tarafa doğru yürüdü. Uçan kışlayı kraliçenin arkasına atmayın. Bir şu taraftan atın mesela. Şu taraftan da hibriti içeri doğru yönlendirin. Uçan kışlayla hibriti aynı yerden atarsanız hibrit sağa sola kayar. Yani hiçbir mantığı kalmaz. Uçan kışla almayın o zaman yani. Direkt kaya balonuyla dalın. Çok saçma oluyor o şekilde. Yani bazı arkadaşlar şöyle yapıyor. Bazı arkadaşlar da direkt uçan kışla kralı atıp direkt hibrite başlıyor. O da yanlış. En az 5-10 saniye beklemeniz lazım uçan kışla ve barbar kralın temizlik yapmasını. Ondan sonra hibriti içeriye doğru ortadan açtığınız yoldan içeriye doğru yönlendirin. Bomba kulelerin olduğu yerlerde, kaya saçarların, çoklu cehennemlerin olduğu yerlerde şifa büyülerini kullanın. Gerekirse dondurma büyülerini de kullanın. Dikkatli saldırılar yapın. Zaten 6 savaş yaptık. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Farklı video fikirleriniz varsa veya farklı bir ordu isteğiniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Onları da elimden geldiğince çekmeye çalışırım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.